Vektörler örnek soru dokuz. Bu videomuzda vektörler konusuna bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Dik koordinat düzleminde verilen U ve V vektörleri için U iç çarpım V eşittir altı, U artı V'nin uzunluğu artı U eksi V'nin uzunluğu eşittir on iki olduğuna göre U artı V'nin uzunluğu kaçtır diye sorulmuş. Bu şekilde uzunlukla ilgili denklemlerin bulunduğu sorularda iç çarpım uzunluk ile ilişkili olan formülü kullanmayı denemek en sağlıklısıdır. Neydi bu formülümüz? Bir vektörün kendisiyle iç çarpımı o vektörün uzunluğunun karesine eşittir. Şimdi burada nasıl bir gidişat ortaya koyalım? Öncelikle şunun üzerinden bir başlayalım. Onun karesi U artı V vektörünün karesi eşittir U artı V vektörü ile U artı V vektörünün iç çarpımıdır. Bu da U ile U'nun iç çarpımı artı U ile V'nin iç çarpımı U iç çarpımı V artı V ile U'nun iç çarpımı artı V ile V'nin iç çarpımı. Şimdi buradan biz neyi biliyoruz? U ile V'nin iç çarpımının altı olduğunu biliyoruz. Biliyoruz ki iç çarpım işleminin değişme özelliği vardır. U iç çarpım V, V iç çarpım U'ya eşittir. Dolayısıyla burasının cevabı altı, burasının cevabı altı olur. Yani buradan U ile U'nun uzunluğu da U'nun karesine eşittir. Hadi onu yazalım. Ben de ilk defa çözüyorum. Bakalım nerelere götürecek bu bizi. Karesi artı, burası on iki artı, bu da V'nin uzunluğunun karesi. Pek bir şey gelmedi. Burada U artı V'nin uzunluğu var. Şunu karekök içine alırsak U artı V'nin uzunluğu karekök içinde U'nun uzunluğu artı V'nin uzunluğunun karesi bunların artı on ikiye eşittir. Aynı şeyi bunun için de bir yapalım. Onda da bunun eksilisi gelecek. Hızlandırılmış süreci uygulayalım. Yani burada şu aralara eksi koyacağız işte. Dolayısıyla şu ve şu eksi olmuş olacak. Şurası eksi olacak. Bunun aynısı gelecek. Hatta buraya artı yazdım yanlışlıkla. Onun altına direkt sonucunu yazalım. U eksi V'nin uzunluğu Bu da U'nun uzunluğu artı V'nin uzunluğunun kareleri eksi on iki olur. Bunu ve bunu karekök içinde bu şekilde ifade ettik. Şuradaki U'nun uzunluğunun karesi artı V'nin uzunluğunun karesine de K diyelim. Ve sonuç olarak şu karekök içinde K artı on iki olur. Bu da karekök içinde K eksi on iki olur. Daha şık ve güzel çözümleri var mıdır bilmiyorum. Ben şu an e, yaptıkça aklıma gelen şeyleri uygulayarak ilerliyorum. Bunu bu şekilde elde ettik. K artı on iki artı burası da K eksi on iki eşittir on iki. Her iki tarafın karesini alırsak buradan, buradan K'nın ne olduğunu buluruz. K'nın ne olduğunu bulduğumuzda da e, sonuç olarak şunun ne olduğunu bulmuş oluruz ve soruyu çözmüş oluruz. Daha güzel çözümler olabilir ama bu bir net çözüm. Bunun karesi, bununla bunun çarpımının iki katı. iki çarpı karekök içinde bununla bunu çarparsak k kare eksi yüz kırk dört artı bunun karesi k eksi on iki eşittir karşının karesi yüz kırk dört. Bununla bu birbirini götürdü. Şu iki k'yı karşıya atarsak iki karekök içinde k kare eksi yüz kırk dört eşittir yüz kırk dört eksi iki k. Şuradaki ikiyi bölü olarak gönderelim. K kare eksi yüz kırk dört eşittir yetmiş iki eksi k. Şimdi her iki tarafın burada karesini alalım. Bir kez daha kare almak gerekiyor. Çünkü kökten kurtulamadık. K kare eksi yüz kırk dört eşittir. yetmiş ikinin karesini alamayız. Şimdi yetmiş ikinin karesi diyelim ona. Bunda bunun çarpımının iki katı eksi yüz kırk dört k artı k kare. Karşılıklı k kareler gitsin. Şu yüz kırk dört k'yı bu tarafa, yüz kırk dördü bu tarafa alalım. yüz kırk dört k eşittir yetmiş ikinin karesi artı yüz kırk dört. yüz kırk dördü bölü olarak geçirelim ikisinin de altına. yetmiş ikinin karesinde yetmiş iki çarpı yetmiş iki yazalım. Bölü yüz kırk dört artı yüz kırk dört bölü yüz kırk dört. Buradan da K'yı bununla bunu sadeleştirirsek iki, otuz altı buradan gelir. yüz kırk dört bölü yüz kırk dörtten de bir. K'yı otuz yedi olarak bulduk. Biz neye K demiştik? Şuna K demiştik. Dolayısıyla U çarpı V, U artı V'nin uzunluğu Şurada bitirelim artık. Şuradaki haliydi. Ve biz bunun içindeki U'nun uzunluğunun karesi, V'nin uzunluğunun karesi ifadesine K demiştik. K'yı da otuz yedi bulduk. Buraya getirip otuz yediyi yazarsak bu karekök içinde otuz yedi artı on iki kırk dokuz eder, o da dışarıya yedi olarak çıkar. U artı V'nin uzunluğu yediye eşitmiş. Daha pratik bir çözümü varsa da ben ilk bakışta şu an göremedim. Uzun bir biçimde bu işlemsel biçimde çözerek soruyu bitirdim. Dik koordinat düzleminde dediği için şu şekilde başlayanlar da belki çözüme ulaşırdı. x bir y bir, V'ye de x iki y iki deyip sonra burada K dediği şey x'li y'li bir denklem olurdu. Bunun da x'li y'li ne olduğunun eşitini yazardı. Oradan elde ettiği denklemlerle getirip çözebilirdi. Ama bu çözüm daha sağlıklı bir çözüm gibi duruyor. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.